Herkese merhabalar. Bugün Minecraft'ta arkadaşlarınıza yapabileceğiniz en iyi yedi tuzaktan bahsedeceğim. Yani tuzak tarzı olacak. İlk tuzağımızı önce anlatacağım. Bakın burada evimiz var. Diyebilirsiniz ne var burada? Şimdi burada meşaleyi kırmasaydım iyiydi. <clears throat> Burada bir adet işte biz redstone sistemimiz var. Bu yani buraya tam blok koymamanız lazım. Eğer tam blok koyarsanız çünkü karanlık algılıyor ve zombi sesi çıkartıyor. Bundaki bizim amacımız ne? Gece olduğunda zombi sesi çıkartması ama tuzağa yakalanan oyuncuların bunu anlamaması. Bunu anlamamaları için ise ne yapacağız? Tabii ki de üstüne tam blok koymayacağız. Gelin şöyle sistemimizi yaptık. Yani buradaki zombi sesi çıkmasının ana sebebi ise şu nota bloğun üstüne hangi canlının kafasına koyarsanız onun sesini çıkartır. Ve redstone'la da nota blokları etkinleştirilebildiği için gelin deneyelim mesela çalışıyor mu diye. Atıyorum ben bu tuzağı yaptım. Yaptı mesela arkadaşım. Hemen böyle sabah mesela hava durumu değil. Yani saat mesela gün batımı. Ben böyle bakıyorum güneşe. Aa, güneş batıyor. Hemen evime geçmeliyim. Burada işte mesela ben genelde çünkü full yatağa tıklarım. Mesela böyle geliyorum. Böyle takılıyorum işte evde. Gece olduğundan dolayı. <clears throat> Mesela atıyorum bir craft falan yapıyorum. Aha, zombi sesleri geliyor. Dışarı bakayım. Ee, böyle tam tur atıyorum falan. Sonrasında geri dönüyorum. Oyun modunu değiştiriyorum mesela buradan. Atıyorum. Ne olmuş? Huzurluya alalım. Bir şey olmaz herhalde diye düşünüyorsun. Bir dakika onu. Aha. Yine ses geldi. Ne oluyor? Ne oluyor? Böyle korkuyorsun. Sonra işte etrafa bakıyorsun ama yani Herobrine mi geldi acaba falan diyorsun. Çok kendimi role kaptıramıyorum. Oo, bakın. Ya durdukça daha da sesler artacak. Onu düşünün. Çok bombastik bir tuzak kısaca. Hemen havayı geri gündüz yapalım. Yaptık. Şimdi bu ikinci tuzağımızda <clears throat> mesela arkadaşınızın böyle bir evi var falan. Ve mesela arkadaşınızla anlaştınız, dediniz ki ya kapımız ya kapıyı tıklatmadan girmeyelim ama Minecraft'ta kapı tıklatma yok. O zaman müzik diski kullanalım. Müzikle ben böyle mesela kapınızın önüne böyle sandık koydunuz, müzik diski aldınız. Diyeceksiniz ki mesela geldiğinizde haber vermek için müzik diski çalacaksınız. Bu tuzakta da şöyle çalışıyor. Müzik diskleri biliyorsunuzdur. Tabii ki şey yayıyor.
Yani redstone enerjisi yayıyor. Yani o yüzden redstone enerjisiyle çalışan bir T N T tuzağı yapıyoruz. Yani yarım saattir tuzağa nereden gireceğimi arıyordum. Şuradan bir yerden olması lazım. Aynen öyle. Buraya böyle geliyorsunuz işte. Burada redstone sistemimizi görüyorsunuz. Yani burada nota bloğu çalıştırınca redstone sinyali yayacak ve bu sinyalle beraber T N T'ler etkinleşecek. Ya şuradan çıkalım hemen. Hop hop. Bu videoyu arkadaşlarınıza göstermeyin çünkü yapacağınız tuzaklardan haberdar olmasınlar. Mesela atıyorum buradan aldınız müzik diskini. Bastınız. Sonra arkadaşınıza işte şey yapıyor falan. Sonra bir baktı. Aha patlıyor. Ne oldu be? Ne oldu böyle bir anda falan. Şaşırıyor. Hele oyunun sesleri kapalı oynuyorsa. Bir dakika ezan okunuyor. Ezan bitsin hemen devam ederiz. Yani böyle patlıyor. Ezan da bitti bu arada. Oruçlu oruçlu video çekiyorum ya. Çok konuşamıyorum. Şu alanı hazırlaması bile bu arada nereden baksanız bir buçuk saatim aldı. Şimdi bir sonraki tuzağımız hemen şöyle göstereyim. <clears throat> Bir yandan da tuzağın nasıl yakalanmazsınız onu göstermiş oldum. Bu tuzakta işte buraya işte siz bayağı kazarsınız tabii, ben bu düz dünya olduğu için buraya kadar kazabildim. Dikit koyuyorsunuz ve buraya da koyuyorsunuz. Mesela arkadaşınıza diyorsunuz ki benim evime gelsen falan. Sonra arkadaşınız geldiğinde buraya düştü ya. Bir de siz burada bunu çekerek yine hasar veriyorsunuz. Mesela düşünce mesela ne kadar hasar yiyor ona da bakalım. Yani ama yani bu sadece düşünün iki bloktan düşünce. Mesela düşme üstüne de dikit yeme nasıl kadar. Toplam ona bakalım. Bu tuzağın bir diğer yanında mesela su kovasıyla kaçılır mı bilmiyorum. Tam emin değilim de. Ya mesela arkadaşlarınız da böyle zıplaya zıplaya gelse bile buradan kaçamaz. Yani nasıl diyeyim. Ya mesela atıyorum arkadaşlarınız koşa koşa böyle koşa koşa yürüye yürüye geliyor. Burada yani en uzun yapabileceğiniz atlayış zaten bir blok ve iki blok yap. Yani tuzak. Uf, bu arada bir türlü deneyemedim şu şeyde. Hop. Hop. Oo, bakın bak. Çok güzel vuruyor bu. İkisini kombolayınca bayağı iyi vuruyor yani.
O yüzden bence güzel bir tuzak bu da. Ya böyle daha çok öldürmeye yönelik bir tuzak. Öldürünce de mesela atıyorum aşağı bir tane de gidiş yolu yaparsınız. Oradan lootlarını alırsınız arkadaşınıza. <clears throat> Bu tuzak yani çok da bir zarar verecek tarzdan değil. Ne diyeceksiniz? Arkadaşınız mesela halı mı kullanıyor? O zaman alıyorsunuz buraya halının altına magma bloğudur ya da ruh kumudur. İkisini de birleştirebilirsiniz. Mesela burada yürüyünce böyle hasar alacak. Burada da bayağı yavaş gidecek mesela. Burada böyle koştuğunu koşarken yani zıplama artı koşmada çok da bir şey yarayamıyor. Ama magma bloğu yine de hasar veriyor. Ve böyle yarım kalp hasar vursa bile çok sinir bozucu bakın. Bak yani böyle düşünsenize evinizin ortasından geçerken hasar yiyorsunuz. Ya bu da böyle bir tuzak. Şimdi geriye çok az tuzak kaldı. Videoyu nasıl uzatacağım bilmiyorum. Birkaç tuzak daha eklerim birazdan. Şimdi bu tuzakta e, mesela arkadaşınız böyle evine basınç plakalarıyla giriyor ya. Oha creeper falan böyle. Aha T N T mi koymuş arkadaşım deyip böyle kalkan çeker muhtemelen. Böyle gelir böyle kalkan çeker buradan. Bu tuzak nasıl çalışıyor onu da hemen göstereyim. Aslında ilk tuzakın bir nevi aynı. Yani tek farkı buraya creeper kafaları. Ve bu redstone algılıyor. Yani bu redstone'la çalışıyor. Diğeri neyle çalışıyordu? Bir dakika. <clears throat> İlk tuzağa bakayım. Hmm. Ha, diğeri direkt akşam olunca çalışıyordu. Yani bunu kendisi arkadaşınız yaptığı için korkacaktır muhtemelen. Bu tuzak benim en sevdiğim ama en sevdiğim muhtemelen. Hemen item lazım bunun için. Birkaç itemler alıp geliyorum. Birkaç eşya diyorum ya. Altı üstü bir tane makas almam gerekiyordu. Şimdi bu tuzak nasıl çalışıyor hemen söyleyeyim. Ya mesela atıyorum arkadaşınıza dediniz ki gel fightlayalım. Sonra vurdunuz kaçıyorsunuz. Tamam mı? Böyle canınız az. Buradan böyle geliyorsunuz. Siz yana doğru kayın. Arkadaşlarınız tabii yani düşünün. Şöyle buralar bilerek şey yani uzun çimler koydum ki ya kaya. Şundan hemen kurtulalım. Makas bu, ama bunun için lazım değil. Başka bir şeyle için lazım. Onu hemen de söyleyelim. Bir dakika önce havayı sabah yapalım. Sabah oldu. Tamam. <clears throat> Mesela arkadaşınızdan böyle kaçıyorsunuz falan. Arkadaşınız bilmeyeceği için buralarda da uzun otlar olduğu için göremeyecek. Ama siz böyle kenara geçeceksiniz. Arkadaşınız buraya düşecek sonrasında. O buradan düş kurtulmaya çalışırken siz de buraya işte öncesinde Göstereyim hemen. Hop hop hop. T N T'li vagonlar koyacaksınız. Mesela üst T N T'li vagon nasıl craft edeceğinizi biliyorsunuzdur bir zahmet. Yani onu da tek tek göstermeyeyim. İşte T N T'li vagon ray koyacaksınız. Sonra kıracaksınız falan. Böyle olacak ya. Sonra mesela arkadaşınız buradan çıkmakla cebelleşiyor. Siz de geleceksiniz böyle bunları atacaksınız böyle. Bam. Bakın düşünün, bu kadar uzakta olmama rağmen demin kaç kalp böyle götürdü bir anda. Bayağı sağlam bir tuzak bu da. Ve arkadaşınızın bile, arkadaşınız anlamaz ne olduğunu. O yüzden bayağı sağlam bir tuzak. Hemen şurayı düzeltmek var ya, çok seviyorum ya yerleri düzeltmeyi. Hop hop hop. Birkaç tane daha tuzak ekleyeyim ben. Geliyorum, şurayı da düzelttik. Neyse, iki tane daha tuzak ayarladım bu arada. Şu tuzak ve şu tuzak. Şimdi bu tuzak bence en riskli, yani en riskli ikinci bence. Çünkü birinci bence bir öncekiydi. Şimdi bu tuzakta bakın T N T'li vagonlar görüyorsunuz. Burada mesela o ilk başta tuzak kapısını kırdım. Neden? Çünkü iş tamamen o tuzak kapısıyla alakalı. Mesela burada oturan fakir bir arkadaşınız var. Mesela bu tuzağa yakalandı. Pat, öldü. Sonra böyle kendi basit bir base yaptı. Tamam mı? İşte yani Mimar Selim Bey'in T N T'li vagonlara <clears throat> karşı travması olan kişiye yaptığı ev işte bu. Tamam mı? Burada işte hava atmak için de tuzak kapılı giriş yapmış adam. Burada işte burada algılayıcı raylar var. T N T'li vagonların altında ve algılayıcı raylarla T N T'li vagonlar patlıyor. Yani redstone enerjisi gittiğinde. Buradaki amacımız da o yani. Redstone enerjisi vererek adam yani evi patlatmak. Şimdi mesela böyle atıyorum, gelmiş böyle. Hop, hiç ses falan da duymuyor. Sonrasında mesela böyle aa, ne oluyor ne oluyor ne oluyor falan böyle. Abo, bakın yani iki buçuk kalp kaldı. iki buçuk. Yani düşünün, bir de bir öncekinde sıfırlanmış bir şekilde bu, hele bunun altına daha fazla T N T koyarsanız, T N T'li vagon, boom, direkt patlar. Neyse, şimdi bir sonraki tuzağımıza geçelim. Bu tuzak çok ultra mega bombastik fantastik. Şimdi buradaki tuzağımız çok spesifik bir şey. Ve tuzak kapı tuzak şeyli olan Neydi bunun adı? He, basınç plakalı olanlar çok dikkat çekici oluyor. Farkındayım. Ama bakın bununla uyumlu ya, mesela atıyorum evi daha güzel görünsün diye yapmış falan. Ve geliyor. Aa, ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada böyle? Bu sistem çok basit zaten. Bunların aşağısında şeyler var. Dağıtıcılar var. Dağıtıcılarda da rüzgar topu ve ateş topu var. Bunları böyle basınca da çatı çuta patlıyor. Bakın bunlardan hızlıca kaçabiliyor ama eğer bundan mesela şu an ateş topları niye gelmiyor? Aha bakın. Şu malzeme açtım geldi. Buradan <laughs> böyle çırpınışlar, şunları kırmaya çabaları. Şöyle buraya gelirse mesela rahatça kırabilir. Siz işte onun için ben sadece göstermelik yapıyorum bunları. Siz böyle evin tamamını doldurursunuz. Böyle adam kaçmaya çalışır, kaçmaya çalışır. Bir de ben de mesela siz onun kaynağını falan da kasarsanız bu ultra mega bombastik bir şey olabilir. Bakın ateş topları olanla beklemeniz lazım yani. Hı hı. Hı. Mesela rüzgar topu attığında ama şey oluyor. Diğerleri falan da çalışıyor. Daha da bombastik, fantastik bir şey oluyor. Şimdi son tuzak. Bu <clears throat> tuzak en değişik tuzak olabilir. Ya eğer bu arada videonun süresi hala azsa başka tuzaklar da ekleyebilirim. Bak ya şimdi bu tuzakta <clears throat> ne yap, nasıl bir tuzak hemen söyleyeyim. Bu tuzak böyle, burada bir adet şey var. Yönlendirmeli, yani yıldırım yönlendirmesi normalde adı da. Yani yıldırım çeken bir mızrağımız var. Ve redstone meşalemiz var. Şimdi bunu buraya koyunca piston sürekli çalışacak ve paratoneli yukarı aşağı kaldıracak. Siz eğer buna böyle yönlendirmeli mızrağı da tutturmanız lazım işte onun için. Tam ortasını tutturmanız lazım. Bir dakika. Çok işkenceli bir şey. Daha doğrusu buna sancılı diyorlar da. Heh. Bakın. Şu tam odaklanıp atmanız lazım ama ben odaklanamıyorum. Çünkü beni yukarı aşağı indirip kaldıran bir piston var. Heh. Şuradan şöyle tam bunu attınız ya. Bakın burada böyle zıplama ya geldiyse çok mükemmel çalışır. Burada mesela görmüyor arkadaşınız. Tamam mı? Evi böyle. Sonra ya, tabii ki de böyle mükemmel aydınlatmalı. Hiç aydınlık değil yani. Siz ışık görebiliyor musunuz? Ev çok karanlık değil mi? Mesela buraya işte bunu yaptığınız diyeceksiniz ki e hiçbir şey çalışmıyor. Ne için yaptım bunu? Şimdi buraya geliyoruz. Hava durumu. Gök gürültülü, yağmurlu, fırtına. Başladı fırtına. Aha da. E e çalışması lazım. Çalışması lazım. Ee, tepesini mi açmam lazım?
Ehe. Ehe. Bir dakika. Nasıl çalışmadı ya? Oo. Yani bu piston atlatıyor çünkü. Bunu tam paratonerin ucuna attınız mı? Aha. Hadi. Hadi. He. Çalışması lazım. Paratonerin ucunda mı zıplıyor? Ona da bakalım bir. O da önemli. Durun ya, almışım. <clears throat> Bir dakika ya. Önemli olan çünkü paratonerin ucunda mı değil mi? Bir dakika, şu ucunu atmayı dene. Ah, şuradan girdim. Bir dakika. Aha, orayı da kırdım. Sistemin içine ettim. Heh. Şuradan şöyle kıralım. Bir çıkayım ya artık. Heh. Çıktık. Şimdi şöyle şuradan şöyle gelelim. Heh. Buraya attım yönlendirme mızrağı. Ee, bakayım bir. Pistonun üzerinde sıçrıyor ya sanki. Ya işte yapmaya çalıştığım şeyi anlatayım. Burada işte bu mızrak yüzünden böyle işte yıldırım bir sürü çarpacak. Buraya çarpacak ve arkadaşınız da ölmeye başlayacak bu yüzden. Tabii yapabilirsem artık. Bir dakika, bir yaratıcıya geçeyim, öyle deneyeyim. Yaratıcıya geçtik. Gelin deneyelim. Abi olması lazım ya. Hadi. Olmuyor, bir türlü tutturamıyorum ki. Bir dakika, tam şeyden. Abi. Ya da tutuyor ama bunu kaldırdılar mı bu makineyi? Normalde bu tuzak çok güzel çalışıyor yani. Ya neyse yani. Burada işte ya siz daha iyi becerirsiniz tabii de. Ben bir türlü yapamadım. E bu niye dondu? Aha. Elektrik çekmiyor. Elektrik çekmemeye başladı. Heh. Elektrik çekmedi bir. Aha, bu arada yok. Şu an bug'lı muhtemelen oyun. Ya bug'da ya lag'da. O yüzden çalışmıyor. O, o zaman bir tane daha tuzak ekleyeyim bari. Bir dakika, geliyorum hemen. Evet, son bir tane daha tuzak ayarladım. Bu arada tuzaktan önce bir şey diyeceğim. Ben artık video atmadığım günler Ramazan ayı boyunca Ramazan yayınları açacağım. Ve muhtemelen bu yayınlar saat beşi kırk geçeden işte kaça kadar olsun? Hadi altı buçuğa kadar, yani yaklaşık bir buçuk saat Şey neydi adı? Yayın açacağım. Video atmadığım günler. Yani daha doğrusu Ramazan yayınları değil de bunların adı Ugandalı Hatipoğlu ile imana doğru. Evet. Neyse şimdi gelin şuradaki son tuzağımızı da halledelim. Tıttırı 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 tıt. Bakın burada ne yaptın diyecekseniz bunların içinde fişekler var ama normal fişekler değil. Top olarak fişekler. Bunlar hasar veren cinsten. Yani mesela şöyle atlıyorsunuz. Bir dakika. Nasıl? Hasar vermesi gerekiyor bunun. Hasar vermesi gerekiyor. Patlayan cinsten bunlar. Ee, niye hasar vermiyorlar? Abi dolandırıldık la. E bunlar normalde basınca hasar veriyor. Nasıl ya, vermiyor mu? Bir dakika. Bunları ben mi dolandırıldım ya? Normalde basınca hasar veriyor olması lazım. Bir dakika. Bakayım. Çok yanlış yere gidiyor. Heh, şöyle şu tarafa doğru. Ya bunlar benden mi kaçıyor? Bu ne? Bu ne? Abi bu ne ayak? Patlatamıyorum ki dibimde. Bir dakika mesela. Şöyle etrafımı kapatayım desem. Şöyle kapattım. Şöyle şurada bastım mesela. Aa, harbi hasar vermiyor. Dolandırıldık la. Bir dakika. Hayır. O, o zaman bir dakika, bu kısımları keseyim bence. Ya da kesmeyeyim. Şey, iki tane daha doğru düzgün bu sefer çalışacak. Emin olduğum tuzakları yapıp geliyorum. Evet, bu sefer ciddi anlamda son, yani bu ikisi çalışmadı, o yüzden iki tane daha tuzak ayarladım ve bu ikisinin çalışıyor zaten. Ya bu ilk tuzağımız, kapı koymaya eklemişim bu arada. Şu evin kapısını çalalım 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 çal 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 çal. Heh. Mesela <clears throat> orada demiştim ya bir yerde işte nota bloğuyla şey falan. Bu da onun çanlı versiyonu. Mesela çanı çaldı. Eve girebilir miyim manasında. Bir dakika, tabii daha düzeni ayarlamadım. Şöyle buradan T N T'mizi ve şunu alalım. <clears throat> Şuraları T N T ile dolduralım. Şöyle bir güzel. Heh, işte. Sonra işte burada çanı çalındığını algılıyor gözlemci ve tuzak çalışacak. Şimdi hazırsanız. Bam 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 bam. Geldim lan. Allahu Ekber. Oy. Oyun ne biçim bug'a girdi bu arada.
Çok pis uçtuk. Çok güzel uçtuk aslında. Şimdi gelelim son tuzağımıza. Bu tuzak şu tuzakla şu tuzağın birleşme tarzı bir şey. Daha doğrusu o tuzakla alakası yok. Bakın buradan kurtuldum. Bunların içinde bu sefer anında sığar iksirleri var. Şimdi gelin atlayalım. Şöyle şurada. Güm güm. Evet, çok felaket ölebiliyorsunuz burada. Aa, bitti mi? Aa, aa, aa. Hadi. Aha, aha, Allahu Ekber. Bakın çok güzel çalışıyor sistem. Hop. Bakalım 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 bakalım. Bitmiş ya. O zaman gelin kendimizi bir kez daha öldürelim. <laughs> Bu arada crafting table hiç yok ya bu evde. Onun için bir tane koydum. Şu şundan basalım. Bir dakika, ben nasıl kurtulacağım? Heh. Şuradan kurtulalım. Heh. Tamam, hazır. Hazır mıyız? Piyanist bana bırak. Bir dakika. Piyanist. Bir dakika, geliyor. Geliyor gelmekte olan. Bam, piyanist. Bana bırak. Lan lan. Olmadı piyanist. Bana bırakma. Bir dakika piyanist. Heh. Heh. Piyanist. Şimdi bana bırak piyanist. Şimdi bana bırak. Şimdi. Şimdi şimdi şimdi. Hadi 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 hadi. Aa, kaç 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 kaç. Ee Ee niye çalışmadı? Ee niye çalışmıyorsun? Niye çalışmıyor bu? Öf, o kadar gaza gelmiştim ya. Tüm gazımı, vitesimi aldı gitti. Ama şanzımanımı bıraktı. Hadi yallah. Of, çok güzel patlamadı mı? Bence çok felaket öl, dehşetül vahşet patladı. Neyse gelin şuradan gidelim. Oo, bakın elma da gelmiş. Yenir. Evet. Hadi herkese bay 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 bay. Hadi herkese bay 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 bay. Ve yine ölmedim.